Ballon d'Or kazandı, belini doğrultamadı. Rodrigo Hernandez Cascante, kısaca Rodri, ödülünde Vini'nin gözü kaldı. 2024 Ballon d'Or törenine gidelim. Vini en güçlü adaydı. Relevo'nun haberine göre vakit yaklaştıkça sonuçlar yuvarlaklaştı. Real Madrid heyeti Paris'e uçuşa iptal kararı aldı. Ödülü Rodri kazandı. 2023-24'te 50 maçta 9 gol 15 asist. İspanya ile Euro 2024 kupası kaldırdı. İkinci sıra Vini'ye kaldı. Aynı yıl 39 maçta 29 gol 11 asistli Vini. Karar epey tartışıldı. Ronaldo sonuca şaşırdı. Otoriteler ikiye ayrıldı. Rodri'nin 2024-25 sezonu 5. haftasında çapraz bağları yırtılmıştı. Törene değneklerle katıldı. 236 gün sahaya çıkamadı. Dönüşü de beklenen gibi olmadı. Sanki artık başka bir adamdı. Tek asisti Kulüpler Dünya Kupası'nda El Ain'in karşısında yaptı. Bu sezon 7 maçta oynadı. Derken bir sakatlıkla ve İspanya sakatlığı sebebiyle kadrodan çıkardı. Ballon d'Or'u kim hak etti sorusunun cevabı herkese göre farklı. Ama sahi, Vini'nin gözü mü kaldı?